Euro serüveninin yeni bölümünden herkese merhaba. Olcay abiyle birlikte İtalya'nın tur atlamasını konuşuyoruz ikinci olarak. Hırvatistan'ı evine gönderdi kravatları. Azuriler yoluna devam edecekler. Son 16'da İsviçre ile eşleştiler. Olası bir İngiltere çeyrek finaline doğru gidiyoruz. Euro 2020'nin finali gibi bir tablo olacak mı göreceğiz.
Gidiyoruz.
Milli takımımızda Portekiz'den 3 yemişti en son.
Hadi inşallah.
Çekya maçına odaklanmış durumdalar. Arda Güler konusu tartışılırken Çekya maçına odaklanmış durumda. Hepsini konuşacağız. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. Süperim Mert. Yani 3 puanla gruptan çıkmanın nostaljisini mi yaşayacağım derken son dakika atılan golle bir İtalyan işi tur atlamanın sevincini yaşıyorum. Boş ver oynanan topu. Türkiye'nin Gürcistan maçı sonrası gibi konuşayım. O TRT'deki adamlar öyle konuşuyordu. Boş verin şimdi onu. Boş verin. Görkemli zafer aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Ben de öyle konuşayım. O zaman ne olur? İsviçre'ye eğleneceğiz o zaman böyle konuşursam. <laughs>
<laughs> Aman abi, İsviçre'de eğlenmeyelim.
Süper oldu. Süper oldu. Tam bir İtalyan usulü. Özlemişiz. Alman değiliz ki kardeşim. Her maça 5 atalım felsefesiyle çıkalım. Bizim işimiz bu. Rakip oynar, biz atar çıkarız. Milan'ım da böyle, İtalya'm da böyle. Yani kardeşlerimi, teknik ekibi, federasyonu, yöneticileri, Spalletti'yi, oyuncuları, çocukları, herkesin alnından öpüyorum. Tebrik ediyorum. <laughs> İkinci turdayız.
Bakalım neler getirecek abi, göreceğiz. O zaman istersen bir Türkiye ile başlayalım. Portekiz karşısında 3-0'lık yenilgi faturası ağır oldu. Tartışılmayı sürüyor. Bir yandan Arda Güler'in ve Kenan Yıldız'ın kulübede oturması ki Kenan Yıldız pardon Arda Güler için bir yandan sakat bir yandan yorgun deniyor. Hangisi tam onu da anlayamadık genel olarak kamuoyu. Maç 3-0 iken Arda oyuna girdi. Hani baktık kulübeye, santraforlar hiç oyuna girmedi. Radikal bir Altay ve Yunus Akgün tercihi var. Samet Akaydın'ın performansı tartışılıyor. Yani üstüne üstlük işte sürekli futbolcular medyanın önüne atılıyor basın toplantılarında. Kimse çıkıp bu konuda bir doğru bir strateji güdülmüyor gibi geliyor bana. Sana bırakayım hem maçı hem son durumu.
Ya garip ülke ya. Bir maç kazanıyorlar. Dünya Kupası'nın, Avrupa Şampiyonası'nın favorisi oluyorlar. Bir maç kaybediyorlar. Giydikleri kıyafetten içtikleri suya kadar her şey kötü oluyor. Hatta öyle bir ülke ki gitmedikleri turnuvalarda bile biz orada olsaydık en sempatik takım biz olurduk. Biz orada olsaydık yarı final oynardık. Bunları duydu bu kulaklar. Böyle oluyor. Değişik bir ülke. Değişik bir ülke. Sonuçta dünyanın güneşin etrafında değil de kendi etrafında döndüğünü düşünürsen böyle olaylarla karşılaşırsın. Portekiz maçına da niye yangın çıkardınız be kardeşim? 11'de çıksanız. Hatta deseniz ki 2008 kadrosunu çıkaracağız. Hatta 2002 kadrosunu çıkaracağız. Yine bu skor olacaktı. 3-0 olmaz, 3-1 olur. 3-1 olmaz, 2-0 olacaktı. Hani sizin maçınız bu maç değil. Gücünüz ortada. Futbolcularınız ortada. Kadroya seçilenler ortada. Seçilmeyenler ortada. Federasyonunuz ortada. Orada bir büyük ölçüde bir...
Zaten diyorsun ki yani Portekiz'e yenilmek zaten bir sorun yani kağıt üstünde bakıldığında.
Abi bak ne diyorum sana? Her bak, seçilen, seçilmeyen topçular, form durumu, hocası, büyükekşisi, Hamit'i, her şey ortada. Ne bekliyorsunuz abi? Karşında inanılmaz bir kadroya sahip Portekiz. Bu olacaktı zaten. Niye yangın yerine çevirdiniz de kendi kendinizin moralinizi bozdunuz yani kendi kendinize? Şeye gelince de yani Kenan'ın oynamaması, Yunus Akgün'ü <laughs> oynaması, bunların hepsi komedi. Bunların hepsi acınacak şeyler. Tamam mı? Burada. Ama her şeyi geçtim. Ya kardeşim bir maç oynamış Altay'ı nasıl 11'de oynatıyorsun? Yani Uğurcan Çakır yani adam yani anana küfretse yine oynatman lazım. Anladın mı yani? Bu adam sana ne yaptı ya? Hani ya bir maç oynamış Altay ya. Bir maç oynamış. Bu adamın seçilmemesi lazımken seçtin. Uğurcan Çakır'ı niye oynatmıyorsun? Bu bir. İki, dakika 58. Hadi kotardın. Gürcistan maçını Arda'nın attığı muhteşem golle, Samet'in son andaki kafa müdahalesiyle kotardın. Destan yazdın, tarih yazdın, en büyük sen oldun. Kardeşim 3-0 olmuş skor. Averaj için gole ihtiyacın var. Yoksa maçı çevirmek için değil. Hadi 58'de sokmadın. 68 oldu sokmadın. Ulan 75 oldu sokmadın. E be 80 oldu. E bir yalan ya, bir Semih'le bir Cenk'i ya bir birebir oranın adamını soksana ya. Yok efendim bize göre işte oyun anlayışına göre geriye de gelebilecek Yusuf falan. E gel abi stoper sokaydın, o daha güzel geriye geliyor. Yani anlatabildim mi? Yani niye sokmazsın? Semih'le Cenk'i niye sokmazsın? Hadi ilk 90 dakikayı anladım. Hadi ilk 45 dakika, ilk 58 dakikayı da anladım. 3-0 hezimetten sonra. Kardeşim 58'den sonra Semih'le Cenk'ten birini neden oyuna almazsın? Neden almazsın ya?
Yok, olmuyor işte. Senin Barış Alper'inden olmuyor. Olmuyor. Bir cacık olmuyor işte. Olmuyor. İleri koyduğun adamdan bir halt olmuyor.
Çekya maçı ne diyorsun abi?
Yunus Akgün'ünden bir halt olmuyor. 145 dakika dayandı, 135 dakika dayandın Orkun'undan bir halt olmuyor. Ya koysana ileri şu ileri uç adamlar. En azından doğru işi yap da yanlış olsun ya. Yani skoru alama daha doğrusu. Yanlış olsun derken. Doğru işi yap, skoru alama ya. Çok acayip. Bilmiyorum ne dönüyor, ne film dönüyor bilmiyorum. Zaten kirli bir federasyon. İçindeki milli takımda ne olsun? Kimler birilerine bir şeyler mi diyorlar? Hocayı mı yönlendiriyorlar? Yani rezalet bir durum. Her turnuvada bir şekilde gittiklerinde zaten arada bir gidiyorlar turnuvaya. Onda da kendilerini bir rezil etmeyi başarıyorlar. Hani
Yani 55 ülke arasından 24'e girdik yani.
ya %50 ya Avrupa'da %50 zaten.
Gidebilmek için.
Hani turnuvaya katılma ihtimalin %50 zaten. Geriye kalan %50 de Brezilya, Arjantin, Şili, Peru, Meksika, Amerika değil. Faroe Adaları, Lüksemburg, Malta, Liechtenstein, Litvanya, Estonya, Letonya, anladın mı?
Litvanya, Letonya, Karadağ, Finlandiya.
San Marino. Hani bunlar zaten. Şimdi bu bir başarı değil. Gruptan çıkmak. Hadi Avrupa Şampiyonası'na katılmak %50, gruptan çıkmak %50'den fazla. 24 takımın 16'sı gruptan çıkıyor zaten. Çıkmayan 8 takımı dövüyorlar zaten çıkışta, gümrükte. Hani <laughs> garip bir şey yani. Medyası da aynı halt. Gürcistan maçında coştular. Bu maçta bir şeyler oldu bunlara. Ya biz kötüyü konuş... Ulan sizdiniz. O zaman da kötüyü konuşmayan sizdiniz. Ulan göz var, kulak var, nizam var. Duyuyoruz işte bunları. Görüyoruz. Ondan sonra kötü gidince de birdenbire sanki o şeyleri konuşmayan kendileri değilmiş gibi. Ya bu ne olacak falan filan. Ya yerli hocaya ağızlarını açamayacak adamlar, dilini bilmedikleri, İngilizceyi bilmedikleri adama sallayıp duruyorlar. Hadi bir sorun, gidin de basın toplantısında adama bir sorun bakayım, bir soru sorun ya. Tercüman da var. Hadi bir Türkçe sorun. İngilizce soramayacaksınız bari bir Türkçe sorun. Yüreğiniz var mı yani o kadar? Sallayıp duruyorlar stüdyoda. Hayatlar, teknik direktörlük kariyerlerine bakıyorum sıfır. Futbolculuk kariyerlerinde buralara gelememiş adamlar. Garip garip işler yapıyorlar, sallıyorlar. Yani bir de şey var Türkiye'de yani. Futbolu bıraktıktan ulan o da ne topçuydu be falan filan. Lan bırak, ne topçusu lan? Topçu mopçu değildi işte anasını satayım. Aradan 10 yıl geçince mi topçu diye anlatıyorsunuz bize? Hani medyasında da bir cacık yok.
Kime sallıyorsun abi şu an?
TRT Spor'daki elemanlara sallıyorum.
Çekya maçı hakkında ne düşünüyorsun?
Çekya'nın savunması çok iyi. Türkiye'ye göre çok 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 iyi. Türkiye ile kıyaslanmayacak derecede zaten iyi bir savunma. Türkiye'de zaten savunma yok. Ya ben Çekya'yı favori görüyorum açıkçası. Savunmasının iyi olduğunu düşünüyorum. Türkiye Kenan'la Arda'yla bir şey yapamazsa iki tane isim veriyorum. Kenan, Arda, bir de Ferdi. Bu üçünle bir mucize yaratamazsa işinin çok zor olduğunu düşünüyorum açıkçası. En iyi üçüncülerden de çıkabilir mi? Onu da diğer maçların skoruna bakmak lazım. O da biraz kalem kağıt gerekiyor. O kadar hesabı da ben yapmam zaten. Oturup yapsınlar. Ama ben Çekya'yı favori gösteriyorum. Çünkü savunması iyi. Aynı şekilde boş bir hücum hattı da yok. Portekiz maçında gördük. Çok şanssızlardı. Aynı şekilde Gürcistan maçlarında çok üstün oynamalarına rağmen, çok net pozisyonlar bulmalarına rağmen orada da bir şanssızlık yaşadılar. Yani Çekya'nın şu anda rahat 3 puan olması gerekirken 1 puanı var. Hatta 4 puan da olabilirdi. Portekiz'den bir puan da alabilirlerdi. Zor, zor maç. Allah kolaylık versin.
O zaman abi Azurver'e geçelim.
Gel ya, gel.
İtalya
Gel abi, Suriyelere gel ya. Gel, programın adı İtalya'dan futbol ya, gel ya.
Hırvatistan'ı bir berabere kaldı. Aslında grubun can alıcı maçı buydu. Zaten İspanya Arnavutluk maçı formaliteye dönmüştü. 11 yedekle çıktı İspanya neredeyse. Arnavutluk da zaten grubun en zayıf halkası, 1 puanı var. Gerçi Hırvatistan'da bir puanı vardı ama adıyla biraz daha bir şey vaat ediyordu Hırvatistan. Spalletti hocam ciddi bir revizyonla başladı. Üçlüye döndü. Darmian'ı 11'e attı. Aynı şekilde forvet hattını değiştirdi. Scamacca ve Chiesa kulübeye geldi. Raspadori Retegui hamlesiyle, ikilisiyle başladı. Frattesi kulübeye geldi. Radikal hamlelerdi. Hırvatistan, pardon, Arnavut yok, İspanya maçından sonra hoca demişti. Bazı şeyleri iyi yapamıyoruz. Değiştirmemiz gereken şeyler vardı. Geç kaldık diye burada yaptı. Bana göre sonuç da almadı bu arada yaptığı hamlelerden. Yani ilk yarı özelinde çok ortada geçen bir maçtı. Birkaç pozisyonu vardı İtalya'nın ama ikinci yarıda başına gelen penaltı, ardından Modric'in kaçırması, kaçırdığı an dedim ki 2-3 dakika içinde atacak golü. Yani böyle adamlar böyledir çünkü. Yıldız adamlar da bunu mutlaka takarlar. Maçın içine daha çok girerler. Modric maçı içinde o kadar değildi. O pozisyondan sonra birdenbire uyandı, maçın içine girdi. Hemen de zaten bir dakika içinde golü attı.
Öne geçirdi ama işte son saniyede Zaccagni çok şık bir gole imza attı. Atağın gelişimi de aynı şekilde. Zaccagni'nin golü de aynı şekilde. Özel bir gol vuruşu Hırvatistan'ı resmen yıktı ve Hırvatistan 2 puanla evine döndü. Turnuvadan elenen 8 takım arasında Hırvatistan'ın olacağı kesinleşti. Sana bırakıyorum sözü.
Valla dün de ondan önceki günde İtalya-İspanya maçı bittikten sonra da hep dediğim şeyi tekrar diyeceğim. Gruplar belli olduğunda benim beklediğim maç bu maçtı. İtalya'dan gruptan çıkıp çıkamayacağı maç bu maç. Hırvatistan maçıydı. Boşuna da beklememişim bu maçı. Çünkü Hırvatlar önemli bir eşik. Yani Arnavutluk tehlikeli bir maçtı. Yani sonuçta grubun ilk maçı, Arnavutluğun ilk turnuvadaki maçı seni zorlayacağı belliydi. Her ne kadar oyun artık İtalya'nın üstün bir şekilde İtalya geçirmiş olsa da son dakika bir sürpriz oluyordu ve bir puanla ayrılacaktı. İspanya'da da kendi kalesine attı. Atmasa belki kotarabilirdi. Ama Hırvatistan maçıydı. Çünkü birebir rakibi İspanya'yı bir kenara koyarsak, her ne kadar İspanya'yı çok abartmasam da Hırvatistan'dı. Çünkü İtalya'nın kadrosu iyi değil. Ki boşuna da bu anı beklememişim. Hırvatlar iyi başladı. Çok kısa dönem ilk yarıda oyunu ele aldı İtalya. Ama ağırlıklı olarak Hırvatlardaydı oyun üstünlüğü. İtalya savunmacı bir kadroyla çıktı. Hücum oyuncuları da savunmacı hücum oyuncularıydı. Retegui ve Raspadori.
Raspadori.
Sonuçta Raspadori kanatta oynayan, geri de gelebilen adam. Retegui de bir Scamacca değil. Tam nokta forvet değil. Onun da geriden gelişleri var. Deniyor hoca. Arnavutluğu denedi. Aynı kadroyu İspanya'ya çıkardı. Yanılmıyorsam aynı kadroyu çıkardı değil mi Mert? Yanlışım varsa lütfen söyle.
Evet. Aynı kadroyu çıkardı.
Bir şeyler yapmak istedi ve bu da olmadı. Dediğin gibi yani sonucu bununla da alamadı. Yani o son dakika, son saniye, son 10 saniye gelen mucizevi gol. Adı üstünde yani mucizevi gol. Eğer oradan biz bundan mucizevi gol diye bahsediyorsak ve İtalya normalde maçı 1-0 kaybediyorsa ki oyun olarak da Hırvatların elindeyse, ki öyle bekliyordum zaten. Çünkü Hırvatların son şansı. İtalya'ya bir puan yetiyor. Açıkçası ben burada İtalya niye topu Hırvatlara verdi, efendim Hırvatlar oyunu kontrol etti diye şaşırmadım. Böyle olacaktı. Çünkü Hırvatların son şansı İtalyanlar da bir puana razı olduğu için böyle oynuyorlar. Yüzyıllar boyunca böyle oynuyorlar. Ama burada sıkıntı şuydu.
Top yani üstün oynayan Hırvatlar da olsa İtalyanlar yani net pozisyon bulabilirdik. Bulamadık yani. Birkaç tane bulabilirdik en azından. Sonuçta futbolda şey yok ki yani üstün oynamayan taraf gol pozisyonu bulamayacak diye. Örnek Ukrayna-Romanya maçı. Romanya 3 tane attı yani. Biz maçın top bizde olduğu zaman bile baskı kuramadık. Çok üstün oynayamadık. Yani Livakovic'i çok göremedik açıkçası. Sıkıntı burada. Sıkıntı İtalya'nın savunma oynamasından, savunma çıkmasından, Hırvatların üstün oynamasından değil, İtalya'nın oyun içinde dahi 5'er dakika, 10'ar dakikada olsa baskı yapamaması ve kontradan pozisyon dahi bulamaması. Yani net pozisyonlardan bahsediyorum yani. Ben öyle biraz tamam yüzümüz çökmüş, moral bozuk bir şekilde izliyorduk da hani ben öyle Livakovic işte bunu kurtardı, bunu çıkardı diye duymadım. Eğer kafam dalıp gitmemişse takımın durumuna. Sen gördün mü öyle bir şey Mert?
Yok, ben de görmedim abi.
Sıkıntı buradaydı. Kadroya gelince de işte bir şey deniyor hoca. Hoca bir şey deniyor. Olmadı diğer türlü. Bence de olması yani yani niye böyle çıktı diye şaşırmadım. İleri hücum attı, hoşuma gitti. Retegui, Raspadori. Orta Barella, Jorginho. Yanılmıyorum değil mi? Barella, Jorginho, Pellegrini.
Evet. Pellegrini.
Kanatlar güzel. Di Marco ile Darmian. İki Interli. Stoperler sağlam. Bence yani kadroyu görünce ben Sky Sport'ta daha başka görmüştüm. Daha doğrusu diziliş böyle değildi. Ama kadroyu görünce vay efendim bu kadroyla nasıl çıkmış diye bir şey yapmadım yani, şaşırmadım.
Ben bir Frattesi'ye üzüldüm abi yani.
Normali bu ama
Belki 11'de başlayabilirdi Jorginho yerine.
bence Pellegrini'nin yerine başlayabilirdi.
O da olur. Jorginho da olur.
Jorginho'yu yok. Jorginho'yu ben kenarda oturtmazdım. Bize bir şekilde top bizde olduğu zaman ya da Hırvat baskısını kırmak için bir beyne ihtiyacımız var. Tamam Barella da bu iş yapıyor ama Jorginho tabii daha başka. O yüzden Jorginho'yu düşünmüyorum ama sorun şu ki Mert, böyle kısa süreli turnuvalarda, kısa maçlı turnuvalarda, yani kısa maraton, kısa maraton olmaz da kısa süren organizasyonlarda yolculuk diyelim.
Yolculukta.
Bana göre bir, milli takımın senin ülkendeki En iyi takıma yakın bir şekilde futbolcuları var mı, oynuyor mu diye bakılır. Örnek veriyorum. Zamanında 2000 Avrupa Şampiyonası'nda Galatasaray kadrosu, Türkiye milli takımı. 2006 Dünya Kupası İtalya'da Milan'ın oyunu. Yani Milan oyunu sergilenmesi Lippi tarafından ve Milanlı oyuncular. Almanların çoğu zaman Bayern Münih çıkışlı olması.
2010'larda Juventus.
Çeklerin ama şu anda İtalya'da Inter var. Ama Inter'den kimi sayabildik kadroya? Barella ve Di Marco ve Bastoni.
Darmian.
Darmian şimdi 3. maçta oynadı ya. Hani ben genel olarak söylüyorum.
Frattesi.
Frattesi kadro Inter'de oynamadı çok.
Doğru.
Bastoni, Barella, Di Marco. Bu yetmez. Şimdi İtalya'da böyle bir şey yok. Bu yetmedi. İki, mesela İsviçre iyi bir milli takım. Spor yani bir kulüp gibi İsviçre milli takımı. Fransa milli takımı hiçbir kulübün ne derler
Sahip olamayacağı bir karma.
onu değil de şey demek istemeyecektim diyecektim. Dediğin doğru, kemik kadrosu yok. Yani bir Paris Saint-Germain kemik kadrosu, bir işte Marsilya ya da Manchester oradan gelmiş kemik kadrosu yok.
Doğru.
Her ne kadar 3 Milanlı olmasına rağmen ama iyi bir takım. Şimdi İtalya'nın hem böyle ülkesinden gelen net 4-5 oyuncusu yok bir kulüp takımından, aynı kulüp takımından gelen etki yapacak. Hem Fransa gibi iyi bir, Almanlar gibi iyi bir kadrosu yok. Hem de çok oyuncu değişti son Avrupa Şampiyonluğundan bugüne kadar 3 yıl öncesine kadar. İyi bir takım Evet, yani hep umutla beklediğimiz Chiesa olmuyor işte.
Yıldızı da yok.
O yüzden iyi bir takım da değil. Yani iyi bir takım da değil. Futbolcuları birer birer beğenirsin. Kötü oyuncular değil. Ama dedim ya en güçsüz tarihte benim gördüğüm iki kadrodan biri bu kadro. O yüzden gücü bu kadar. Yani ikinci tur evet biraz bayağı sevindik işte İsviçre geldi falan filan da zor.
Çeyrek finalde potansiyel bir İngiltere.
Yani aslında bakıldığı zaman ya şu İtalya'da eğer İngiltere böyle devam ederse ki sanki böyle devam edecek. Bu İngiltere ve İsviçre'ye geçemeyecek bir takım değil ama mesele şu. Geçemezse şaşırılacak bir durum yok. İşte durumu bu özetliyor. Yani İsviçre'yi de geçemezse, bırak İngiltere'yi zaten, İsviçre'yi dahi geçemezse ya nasıl da geçemedi diyemeyiz çünkü 90
Abi İsviçre'ye geçemezse derim ya.
Ya ben diyemem çünkü şu İspanya ve Arnavutluk'ta gördüğümüz Hırvatistan'a karşı 90+7'de inanılmaz bir golle turu geldi.
Doğru değil.
Yani tur geldi ve senin dediğin gibi oyunda da bir şey görmedik. İspanya maçında da hiçbir şey görmedik. Arnavutluk maçında gördük de be kardeşim rakip de Arnavutluk ya. Şimdi Türkiye gibi yapmayalım. Gürcistan'ı yendik, dünya şampiyonu olacağız 2026'da demeyelim, anladın mı yani? Hani o yüzden ne yazık ki biraz da şunu bilmek lazım. İtalya ne iyi bir takım, ne iyi bir yıldızları var, ne de A plus seviyesinde form göstermiş çok oyuncusu var sezon genelinde. O yüzden biraz buna sevinmem de böyle havalara uçmam da takımın gücünü bildiğim içinden dolayı. Yani bildiğimden dolayı zor. Yani ikinci turda yine zor iş. Ama tabii favori mi?
Bakalım neler olacak.
Favori mi? Tabii ki favori yani İsviçre'ye karşı.
İsviçre'de bakalım neler olacak. Peki kadro değişiklik olur mu sence abi?
Ya çok zor soru. Sanki olacakmış gibi geliyor. Çünkü yani bu kadroya bakıp da herhalde Spalletti şey demez diye tahmin ediyorum. Oldu be, istediğimizi aldık demez gibi. Çünkü sen güzel dedin.
Kimlere atar?
Sonucu da alamadı dedin sen. Çok güzel dedin.
Bir Frattesi atar mı mesela? Tam penaltı yaptırdı ama
Ya o olur ya o.
fena da oynamadı yani.
Valla sanki İspanya Arnavutluk maçlarına yavaş hafiften dönecekmiş gibi yani en azından Scamacca olacak.
Bence Scamacca değil de Chiesa olabilir Raspadori yerine.
Raspadori yerine Chiesa, Retegui Chiesa. Ya bir de bir şey diyeceğim. İsviçre üçlü mü oynuyordu?
Yok diye biliyorum.
Bir bakar mısın son Almanya maçının dizilişine?
Bakayım abi hemen.
Çünkü İspanya'ya karşı özel bir şey de yapabilir. İsviçre'ye karşı.
Üçlü oynamış evet.
Ya burada Almanya'ya karşı üçlü oynamış. Hızlıca bakabilir misin diğer iki maçlarında?
Bakayım. Bir saniye. Niye böyle gelmedim? Hemen bakıyorum abi. İsveç ikinci maçlarda da İskoçya'ya karşı da üçlü oynamış abi.
Büyük ihtimal ilk maçta Macarlara da üçlü oynamıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü benim aklımda öyle kalmıştı da o yüzden emin olmak istedim.
Hı. Bak, ona da bakacağım hemen abi.
Ya şurada tamam bak.
Sen.
Bak ondan sonra söyleyeyim.
Sen devam et abi.
Ya şöyle söyleyeyim Mert. Hoca İsviçre'ye göre de üçlü çıkabilir. Bu günkü kadroya yakın isimlerle de çıkabilir. Hatta birebir aynı isimlerle de çıkabilir. İspanya Arnavutluk maçına da İspanya Arnavutluk maçına da dönebilir.
Üçlü çıkmış Macaristan'da.
Burada Spalletti ne yapsa şaşırma. Çünkü yok yok. Yani oturmamış bir şeyimiz yok yani şu 11'le, şu sistemle iyi oynadık, güzel oynadık. Tekrar söylüyorum, Arnavutluk maçı var da o da kıstas alınmaz. O yüzden ben Spalletti ne yapsa yani kabul edilebilir diye düşünüyorum.
Kabul diyorsun.
Kabul edilebilir çünkü yok yok yani o da doğruyu bulmaya çalışıyor herhalde kendine göre. Kendi söyledi bazı şeyleri yanlış yaptık falan diye. Çünkü dediğim gibi bir oturmuş takım yok abi. Yok ne yazık ki İtalya'da. Hani Türkiye için söylemiştik ya bir net 11 bulamıyor diye ta Cuma günü Cuma günü yaptığımız turnuva başlamadan önceki programda.
Hı.
Hatta ileri dörtlüsünü hala bulamadı. Daha çok ileri dörtlüsünü kastederek bu cümleyi kurmuştuk. Yani aynısının açıkçası İtalya'nın da Türkiye'den bir farkı yok o konuda.
Abi hakem de şunu diyeceğim yani o penaltıyı görmek için VAR'ın çağırmaması gerekiyordu. Ne yazık ki çok net bir penaltıydı. El açık frattesi. Ola sen o penaltıyı nasıl çağırmıyorsun ya?
Biraz tembellik mi yapıyor bu? Ya ben hakem müessesesine hiç inanmıyorum ya zaten.
Çok net penaltıydı çünkü abi. Yani adamın eli açık yani. Gizli saklı pozisyon değil.
Biraz tembel oldular aga herhalde. Şeyi bekliyorlar yani. İşte var çağırır.
Yani risk almayalım. Aman bir şey olmasın.
Aynen. Aman şimdi veririm penaltı değilse daha kötü olur.
Bu tarz.
Bilmiyorum ki kafalarında ne dönüyor abi. Ben hakemler yok abi, futbolun katili ya.
Bakalım abi neler olacak göreceğiz. Ağzına sağlık. Keyifli bir yayın oldu. Sağ ol katıldığın için.
Teşekkürler Mert. Sağ olasın. Davet için de teşekkür ederim. Güzel bir gündü. Güzel bir akşam.
Kesinlikle abi. Programın da sonuna geldik. Efendim desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek de hoşçakalın.
Hoşça kalın.